Açtı.
Haydi dostlar, beni alkışladınız, Ali'yi de alkışlayın o zaman.
Hazreti Ali dedi ki ey Fatıma, hani çorba pişiyordu?
Güçlü bir alkış alalım.
Fatıma annem dedi ki
Ablacığım, şimdi yolda giderken senin için bak alkış istedim deyip de benden köfte sucuk bir şey isteme.
ey Ali, iki ağaç iki fakire verdim onları.
Hayır, öyle huyları vardır.
Haydi dedi, suyla açalım orucumuzu dedi.
Alkış ne kadar çok gelirse köfte o kadar çok gelecek. Alkışlar Ali Soylu'ya gelsin.
Haydi Fatıma Zehralar neredesiniz?
Gidene dur demeyi, düşmeyiz biz dağlara.
Bak bir lokma ekmeğe muhtaç ya. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Vallahi sırtındaki gömleğini çıkardı verdi Allah yolunda. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün hurma bahçesinde akşama kadar hurma çalıştı, topladı. Akşam olunca bir çuval hurmayı aldı. Çalışmasının karşılığında bir çuval hurma verdiler Hazreti Ali. Sıcağında akşama kadar Hazreti Ali hurma bahçesinde hurma topluyor, çalışıyor yevmiyeyle. Medine'nin o sıcağında akşama kadar hurma bahçesinde çalıştı, hurma topladı. Akşam olunca bahçenin sahibi Hazreti Ali'ye yevmiye olarak bir çuval hurma verdi. Al ya Ali, bu bir çuval hurma senin çalışmanın karşılığı dedi. Hazreti Ali bir çuval hurmayı aldı, devenin üzerine koydu. Tam giderken yolda bir miskinle karşılaştı. Bir fakirle, bir yoksulla. O miskin, ya Ali bana biraz hurma ver, karnım aç dedi. Hazreti Ali döndü, yardımcısı Kamber'e dedi ki ey Kamber, ne istiyor o? Yardımcısı Kamber dedi ki ya Ali hurma istiyor dedi. Hazreti Ali dedi ki ne duruyorsun, ona biraz hurma ver. Kamber dedi ki hurma çuvalın içinde ya Ali. O zaman çuvalı da ver. Çuval devenin üzerinde ya Ali. O zaman deveyi de ver dedi Hazreti Ali. Deveyle olduğu gibi deveyi de hurmayı da hepsini miskine verdi bir anda. Tereddüt etmedi. Tereddüt çok kötü bir şey. Vallahi Kamber diyor ki Hazreti Ali'nin yanında bulunan adam, eğer diyor devenin ipi benim elimde olduğumu söyleseydim Ali
Ekranların başından bizleri takip eden değerli izleyicilerimiz, hepinize iyi günler diliyoruz. Sokak Adresi araç kamerasıyla sizin karşınızdayız.
Demek yetmiş yıldır sepetlere.
Araç kameramızı ticari ve hususi tüm araçlarda başta güvenlik amaçlı olmak üzere birçok amaçla kullanabiliyorsunuz.
Tamek, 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 sohbetleri başlatır bir yemek. Her anın tadını çıkarıp gülmek, bu ziyafetin üstüne beğenilmek.
Ayrıca kameramızı el kamerası olarak da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında oldukça yakından araç görebilir, izleyebilir, çizgi film izleyebilir.
Tamek, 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 yetmiş yıldır nesil demek.
Mehmet Efen oldukça net bir görüntüye sahip.
Tamek, tamek, tamek.
Taksi, dolmuş, halk otobüsü, okul ve iş yeri servislerinde uzun otobüsleri, özel
Üstelik şimdi arayan herkese inanılmaz bir fiyatla gönderiyoruz.
Kanka, sınav sonuçlarını gördün değil mi?
araçlarda birçok özellikle Altyapı doğal olarak araçlara sürüş biraz
Dişimi tırnağıma takarak çalıştım, çabaladım. Sadece ve sadece doksan sekiz almışım. Ben gideceğim hocayla konuşacağım ya iki puanı nereden kırdım?
İşiniz bittikten sonra isterseniz evinizde, isterseniz bulaşık
oldu. Güvenlik istenmeyen durumlarda olay.
De kolayca yıkayabilirsiniz.
İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Hacimce büyük, çok yer kaplayan meyve suyu sıkacaklarıyla karşılaştırıldığında bizim ürünümüz çok daha küçük ve çok daha pratiktir.
Yüksek protein içeriği de bir artı, laktozsuz ve şeker ilavesiz olması da. İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bak.
Hacimli meyve sıkacaklarına dağ gibi paralar ödemenize gerek yok. İşte size daha küçük ve daha pratik bir ürün.
Ya böyle ağır taşımak beni mahvediyormuş.
Evde, ofiste, kampta, piknikte, istediğiniz her yerde taze meyvelerin suyunu çıkartarak yüzde yüz doğal meyve
Bana bilmediğim bir şey söyle. E Getir Büyük'te fiyatlar kampanyasız bile ucuz.
O zaman tüm bilmeyenlere gelsin.
suyu içmenin tadını çıkartabilirsiniz. İsterseniz filtre torbasıyla da kullanabilir, suyu tortusundan tamamen ayırabilirsiniz.
Artık kampanya aramana gerek yok. Kampanyasız bile ucuz market alışverişin Getir Büyük hızıyla kapında.
Ürünümüzün kullanımı o kadar kolaydır ki gencinden yaşlısına kadar herkes kolayca kullanabilir. Tek yapmanız gereken meyvenizi parçalayarak meyve sıkacağının iç haznesine koymak ve ardından kolu bastırmak.
Gözlüğüm nerede ya? Atasın gözünde, gözlük gözler üstünde, yine Burak.
Gördünüz mü? İşte bu kadar basit.
Atasın gözünde, gözler üstünde. Atasın gözünde, gözlük tak, gözler üstünde, yine Burak.
Kendi meyve suyunu kendi yapmak isteyenler, ailenize, sevdiklerinize, çocuklarınıza dışarıdan katkı maddeleri meyve suyu içirmektense yalnızca üç dakikada kendi meyve suyumu kendim hazırlarım diyenler ekran başına.
Güneştepe'de, oldun yerinde, bakışlar mı? Yine üstünde. Atasın gözünde, gözlük tak, Atasın gözünde, gözler üstünde.
Bu ürün tam sizin için. Manuel meyve sıkacağıyla artık kendi yüzde yüz doğal meyve suyunuzu yapabileceksiniz.
Vodafone olarak biz beş G'ye hazırız. Peki telefonunuz hazır mı?
Elma, üzüm, portakal, limon, çilek, şeftali, kivi,
Vodafone Flex'le hazır. beş G uyumlu en uygun fiyatlı Samsung Galaxy A on altı ilk kez ve sadece Vodafone'da. Üstelik Galaxy A on altı alana otuz gigabayt hediye. Siz de Vodafone Flex'e gelin, beş G uyumlu telefon seçeneklerimizi keşfedin.
Dişlerinize çok iyi bakmışsınız.
Aslında daha beyaz dişlerim olsun istiyorum. Ama çay ve kahveyi de çok seviyorum.
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz. Böylece hassasiyet de bölgede olmayacak.
Gerçekten mi? Sensodyne Klinik Beyazlık ile iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Ben Sensodyne Klinik Beyazlığı kullanıyorum ve öneriyorum.
Dozajlama onun işi. Tam bir Bosch. Durdurur o kendini. Tam bir Bosch. Doğa dostu sınıfı. Tam bir Bosch. Çevreye de saygılı. Tam bir Bosch. Kırışıklıktan kurtuldum. Tam bir Bosch. Ütü neydi unuttum. Tam bir Bosch. İhtiyacını bilir. Tam bir Bosch. Programını indir. Tam bir Bosch. Yeni akıllı Bosch çamaşır makineleri. Otomatik dozajlama, ütü asistanı ve program indirme özellikleriyle tam bir Bosch.
Buraya var ya bayılacaksın. Ustam bize iki köfte, iki de şalgam.
Karşınızda Kızılay Şalgam. Postbiyotik içeriğiyle bağışıklık.
Sahabeye gideceğiz.
Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz.
Huzeyfe bin Yaman.
İnşallah bu muhabbetimizin neticesinde
Aziz kardeşlerim, Kur'an
sıkıntılarımızın izalesini ümit ediyoruz.
İyi geldi.
Dertlerimize
Aleyhisselatü Vesselam
Ustam,
derman bulmayı
Efendimiz'i
bana iki tane daha.
ümit ediyoruz. Belaların musibetlerin de izalesini ümit ediyoruz inşallah.
Bağışıklık için iyi. Lezzetini söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz, postbiyotik içeriğiyle
İfadelerden bir tanesi de
Dertlerimizi, sıkıntılarımızı dinlemeden
Kızılay sofra içecekleri.
Siracen Münir'dir.
üzerimizde sihir olabilir mi, musallat olabilir mi, nazar olabilir mi konuşmazdan evvel yine ne yapalım?
Siracen Münir, aydınlatan kandil demek.
Risale-i Kutsiye'den, İsmet Garibullah Hazretlerinden bir beyt okuyalım kıymetli kardeşler.
Efendimiz varlığıyla aydınlatan hem bir güneş hem bir aydır.
Bu beyt ile inşallah yine kısa bir sohbet vermiş olalım.
Sahabe Efendilerimiz nasıl güzel anlamış, nasıl doğru anlamışlarsa bizi ondan aldığı yazdırttılar.
Bu zatlar oldular mahbubu yezdan. Bu zatlar gavs-ı alem hem Rahman. Bu zatlar ruhu alem ve ışık-ı cihan.
Allah bizlere ışıktan nasiplenmeyi nasip etsin.
Bu zatlarla aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim.
Bugün Sultanımızın sırdaşı.
Evet, bu zatlar oldular mahbubu yezdan. Bu zatlar yani Allah'ın dostları, Allah'a dost olanlar ne oldular? Mahbub ne demek? Sevgili demek. Yezdan ne demek? Farsça'da Allah'a yezdan derler yani. Yani Allah'ın sevgilisi oldular.
Koyulhisar, şehitlerin ve gazilerin yurdudur bir nevi.
Allah'a dost olanlar, Allah'a veli olanlar, Allah'ın
Kendi kendini koruyabilen